Hanımlar beyler 3+1'in yeni bölümünde Sinan bizlerle. Sinan Arslan. Hoş geldin Sinan.
Merhaba, merhaba. Hoş bulduk. Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sana da Sinan deyip demek bana nedense bir tuhaf geldi.
İyiyiz ya sen? Ne diyorsun?
Neden?
İnan demem daha.
Sinan!
İnandan bir harf fazla ama.
<laughs>
Ne haber abi, nasılsın?
Abi iyi değilim aslında.
Aa.
Falan da. İyi değilim ya. İyi değilim. Çünkü alışkanlıklarım çok bozuldu. Son döneminde yani pandemi. Kayıpım yani. Tekrar geri gelmeyi umuyorum. Ama bir şekilde yani. Hayat.
Evet. Sen Dilara ile tanıştıralım.
<laughs>
<laughs> Neler yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ben kimim gibi mi ne yapıyorum?
Ya evet işte fark etmez neler.
Şu an hiçbir şey yapmıyorum çünkü ben normalde oyunculuk yapıyorum. Kendi tiyatrom var. Bir de DJ'lik yapıyorum. İkisini de yapamıyorum şu anda.
Haha tiyatro.
Haha tiyatro, evet. Oğuz Atay'ın bir oyununu yaptık 2 sene evvel. Onu sahneliyorum. İşte dizilerde yer alıyorum. Yeri geliyor, yeri geliyor. Televizyon filmleri veya dijital platformlarda filmlerde oynuyorum. <laughs> Bir de DJ'lik yapıyordum. İşte o gitti elimden. Şimdi kendi müziğimi yapmak için böyle bir hedefim var. Bakalım Mart'a doğru.
Ya çok güzel.
Çok güzel, umarım
Belki inşallah, inşallah.
Mükemmel inşallah.
Çok güzel.
Anlat.
10 tane sorum var. Puanlamamı konuğun samimiyetine göre veriyorum. Benden de alabileceğin maksimum puan 10.
Bu kadar mı?
Bu kadar daha ne olsun? Beğenmedin mi? Bir arkadaşın senden çok ihtiyacı olduğunu söyleyerek sürekli para istiyor. Ama üzerinde hep yeni ve biraz daha pahalı denebilecek kıyafetler görüyorsun.
Hı hı. Of. Of.
Bir kere daha para istediğinde tepkin ne olurdu?
Bir kere vermem zaten de hani o ne? Eski borcumu sorarım ya, ne oldu derim. Ki bunu yapacak kadar yüzsüzse herhalde o da şey ya, bir şey abi şöyle oldu böyle oldu falan der. Ben de yok derim herhalde ya. Yok abi bende de yok ya falan derim.
Hmm.
Yalan atarım yani.
<laughs> Siz?
Yani öncelikle bana geldiyse çok fazla ihtiyacı vardır.
<laughs> O kadar düştüyse.
O kadar. <laughs> Yani bulur buluşturur veririm çocuğa ya.
Şeye kabulüm bu arada. Yalan olması benim için bu arada mesele. Şey değil yani
Evet.
Hı hı.
abi yok battım ve mekan kapandı gitti. Gitti yani senin paraya çok okeyim. Ama yani o yalan durumu çok nefret
Hı hı. Evet. Ben de bir daha vermezdim. Arada da hatırlatırdım. Ne oldu o verdiğim <laughs> falan diye.
şey vardı.
Evet, ikinci sorumuza geçiyoruz. Gece gece kapın çalındı, kim geldi, ne istiyor?
Gece gece kapım çalındı. Polis falan gelebilir.
Polis niye geliyor?
Bilmiyorum yani, yanlışlıkla Twitter'ı kapattım ama hani o <laughs> açıldıysa onlar saklanıyorsa bir yerde falan. Belki öyle bir şey olabilir. Kim gelecek gece gece? Kimse gelmez bana.
Sen?
Valla ben 5 yolda oturuyorum. Her an kapıyı çalıp biri ya Kur'an satıyor olabilir ya <laughs> 1 lira isteyip Yeni Bosna'ya gideceğim diyebilir. Öyle tuhaf bir yer orası. Her şey olabilir bizde.
Her an her şey olabilir.
Evet. Bu hayatta seni en çok sinir eden şey ne?
Aptallık.
Hmm.
Katlanamam yani. Neden? Ya bir de şey aptallık yani ve çok var. Maalesef çok var yani. Aziz Nesin'e katılıyorum o anlamda. Bir de o farkında olmayan aptallık beni çok sinir ediyor. Cahillik değil asla.
Hı hı.
Cahillik değişebilecek bir durum ama aptallık çok katlanamadığım bir şey.
Evet. Sizin.
Benim gereksiz ego. Böyle saçma bir şekilde sürekli kendini öven, sürekli her ortamda işte ben de böyleyim diye ortaya çıkan birileri olur ya.
Hı hı.
Ben de ona katlanamıyorum ya.
Ben genel olarak kendime sinirleniyorum. <laughs> Bana döndüğünüz zaman ben cevap <laughs> benden atlalıp tekrar Sinan'a cevap. Ben kendime sinirleniyorum işte. Yapmamam gereken bir şeyi yapıyorum. Mesela diyelim ki kurgu yaparken save, Ctrl S yapmadım ve her şey gitti.
<chuckles> Ama sen yani eşyalara da sinirleniyorsun.
Ona çok sinirleniyorum. Evet.
Ama
Sen genel olarak
Bilgisayara sinirleniyorsun.
özür de diliyordur bence.
sinirli bir.
Berat öyle bir gibi.
Orayı görmedim.
Ben de yapıyorum, bilmiyorum.
<chuckles>
Hiç öyle bir şey şahit olamadım <laughs>
Ben de görmedim, bilmiyorum.
Cidden mi?
<laughs>
Ben yapıyorum. Hiç yapmadım ya. Mesela bir yere çarpıp ay özür dilerim falan.
Ha evet şey böyle kapını kol, pardon sana dokunmayacaktım.
Ben evet yapıyorum. <chuckles>
Şey ama tut tişörtünden bir yere gitmiyorum, buradayım. Çok yalnızmışız.
<chuckles>
Geliyorum şimdi.
Bir tane doğaüstü güç seçme şansın var.
Ha.
Doğaüstü. Ne seçerdin?
Güzel soru. Aa.
Teşekkürler.
<chuckles>
<laughs>
Uçmak herhalde ya. Uçmak.
Hmm.
Şeyi yani göremediğim her yeri görebilmek. Sınırsız gezebilmek.
Hı hı.
O yüzden. Evet, uçmak olurdu herhalde.
Işınlanmak değil ama uçmak.
Değil, hayır evet. Geze geze, göre göre yani. Yavaş yavaş böyle.
Yürüyor hala ama.
İstediğim yerde inebileyim falan.
<chuckles>
Evet, uçmak olurdu herhalde.
Hmm, güzel. Sizin değişik bir şey var mı?
Yok, görünmezlik ya.
Görünmezlik, evet.
Aa.
Niye bu kadar merak ediyorsak görünmez olmayı yani.
Çakallık yani bence
Evet.
<laughs>
bu biraz.
Yani gayet banka soymak için istiyorum.
<laughs>
<laughs> Başka bir nedenim yok.
Gezmek falan değil aslında derdimiz yani kesinlikle.
Evet, geçiyorum. Hayatın film olsa hangi oyuncu seni oynasın istersin?
Aa, şey Daniel Day-Lewis. Çok iyi oyuncu diye ama.
Hmm.
Ama o da niye beni oynasın <laughs> yani abi ne bileyim.
Bir de günlük hayatını oynuyor.
O da ona da şöyle soruyor.
<laughs> Daniel ne var, kahve içiyor.
<laughs> Ona da soruyorlar yani günlük hayat, birinin hayatını oynamak istesen kimi?
Sette bekliyor.
Sinan Arslan.
<laughs>
<chuckles> Hmm. Benim aşamalarım güzel geçiyor.
Aa,
Evet. Başka cevabım varsa onu da alabilirim.
ne olabilir? Özel oynasın isterdim mesela. Evet.
Hmm.
Kuzenim. Çünkü hep beni böyle garip yargılar yani dışarıdan. Bir de benim hayatım böyle vay be böyle olur yani. Çok çok anlar yani beni.
Hak vererek oynar değil mi bir yerden sonra böyle?
Evet. Vay be falan olur.
Ne yaşamış Sinan'da diye. <chuckles> Hiç Sinan'ı böyle bilmiyorduk.
<laughs> Evet.
Oynayamıyor ağlamaktan.
<laughs> Üzülüyor sürekli böyle. Ezber yapıyor. Ulan bunları mı yaşamış bu adam diye de üzülüyor.
Mars'a yerleşen ilk kolonilerden biri de sen de varsın.
Hı hı.
Dünyadan ilk götüreceğin şey ne olurdu?
Ha. Oraya gittim mi dönüş en aşağı herhalde bir 10 yıl, 20 yıl.
Tabii, evet.
Buradan ne götürürüm? Şimdi değil mi?
Hı hı.
Gelecekte falan değil. Aa, ne götürürüm acaba? Hayvan. Evet hayvan götürürdüm ya. Hayvanımı götürdüm.
Hmm.
Kedi götürdüm. Bir götürdüm.
Güzel. Orada çoğalabilirler.
<laughs> Kediyle mi?
<laughs>
<laughs> Ya kediler yani.
Ya Mars tabii bilemeyiz ama.
Hiç görmedik ama belki olabilir. Havası farklı, suyu farklı sonuç olarak.
Hayır hayır. Hayvanseverler banlatacak.
<laughs>
Ay cidden ya.
<laughs> Durup dururken. Yani bir hayvan evet böyle sana arkadaş olur falan diye. Kesinlikle çoğalmak için <laughs> değil, asla değil.
Değil. Sevme, anlaşılmak için yani. Duygusal, çok duygusal
Ya
Evet yani
yani.
ben de tabii ki öyle bir şey söylemek istemedim.
duygusal.
<laughs>
Yani evet öyle bir şey olabilir.
Hı hı.
Ne bileyim böyle yenilip içecek bir şey götürmem oraya. Bitecek çünkü sonuç olarak yani.
Bitecek evet.
Kraker götüremem yani Mars'a. O yüzden hayvan
Ya oraya gidiyorsan veriyorlardır yolluk sana diye düşünüyorum.
<laughs> muavin geliyor.
Hayvan aldın onu yiyeceksin abi falan.
Evet.
<laughs> Kedi. Evet hayvan olur diye büyük ihtimalle.
Ben bu soruyu düşündüm yazarken. Bayağı düşündüm. Ve fotoğraf albümüne karar verdim.
Güzel.
Anılarım.
Güzel.
Dünyada böyleydi. Belki de hiç dönemeyiz.
Evet.
Bilmiyorum çünkü. Dünyada böyleydi, gezerdik.
Tabii belki cep telefonu yok. Hani girip oradan Instagram'a bakamıyorsunuzdur
Evet.
Evet.
Stalker edemiyor.
falan.
Büyük ihtimalle bakamıyorsun.
<laughs>
Fotoğraf albümüne like çiziyor.
Albümü çift tıklıyor. Fotoğraf.
Kendi yorum yazıyor oraya altına.
<laughs> Senin var mı?
Ben dünyanın fotoğrafı belki falan diye demiştim ama zaten dünyayı uzaktan görüyorsun. <laughs> Ne gereksiz. Bilmiyorum.
Canım dünya.
Haha tiyatro broşürü.
<laughs> Reklam.
Yine arkadan hiç kimse geçmiyor programda.
Pilav dediğin nokta nokta olur. <laughs> Evet.
Pilav dediğin mi? Tane tane.
Hmm.
O.
Tane tane olur. Yağ, bol yağlı olur.
Açık tarif veriyor.
Bol yağlı olur. Pilav evet ya. Şeymiş o sarayda yani aşçı seçerken yapılan yemeklerden bir tanesiymiş pilav. Az malzemeli ama uzmanlık gerektiren bir şey.
Hmm.
Oğluna gelin bakan kaynanalar da öyle.
Pilav
Bu arada
Evet önce aynen.
bakarmış değil mi? Evet.
soğuktan çenem titriyor.
<laughs> Evet, bir de bol yağlı olur.
<laughs>
Bol yağlı, bol tereyağlı.
Hmm.
Canım çekti. Eve gidince yapayım.
Çıkınca hemen pilavcıya gidelim buradan.
Sizce de mi öyle? Başka bir şeyle olsa da mesela güzel olur dediğiniz bir şey var mı?
Yani tavuklu olur sanki ya. Tavuklu pilav daha güzel olur gibi.
Ha, meyhane pilavı ya. Ben yine
Sen
Meyhane
Bence kuşbaşı
etli.
pilavı ne?
et.
Etli mi?
Meyhane pilavı mı nasıl dedim?
Evet, ben meyhane pilavını bilmiyorum galiba.
Böyle salçalı etli bir pilav.
Salçalı etli bir
Etli bir pilav
Evet.
pilav.
evet.
Oo. Vallahi bilmiyorum. Ha, bulgur.
Yani bulgurla da yapan var ama pirinçle yapıyor bizimkiler.
Ha, tamam.
Gene boşlara konuşuyorum.
<laughs> Evet. Seçmek zorunda kalsan hangisini seçersin? Boş konteyner içinde 72 saat. Vahşi hayvanlarla 15 dakika.
Vahşi ne mesela ama?
En vahşisini düşün.
<laughs> Tamam peki.
<laughs> Uçurumun kenarında 24 saat.
Uçurumun kenarında. İşte onda bir uçurumun kenarında bir şey yok gibi düşünüyorum ama çok
Kenarında. <laughs>
Rüzgar esti bilmem ne oldu.
Gece oldu.
of, onlar çok sıkıntı. Tamam bir dakika. Konteyner, boş konteyner 72 saat.
72 saat. Vahşi hayvan 15 dakika.
Vahşi hayvanlarla neredeyiz?
Uçurum kenarı 24.
Orada mekan belirtmemişsin. Burada bir ormanda.
Orman. Ha, evet.
Uçurumun kenarındaki bir konteynerin içinde.
Yanında 4 tane kaplan var.
<laughs>
<laughs> Sonsuza kadar.
Orman çok riskli abi. Vahşi hayvan orada çok riskli yani. Çünkü bir kontrol edemediğim bir şey. Evet yok o değil. Konteyner. Konteyner ya. Konteyner olur ne olacak yani. 72 saat.
Konteyner ha.
Tabii, evet.
Güvenli. Tam bir Oğlak burcuyum ya.
Ama karanlık,
Hayatımda
Ölmezsin de.
Ama
hiç risk
karanlık,
karanlık.
almadım.
havasız ama yani.
Evet.
Havasız derken o ölürsün zaten.
<laughs> Ya ne bileyim.
Delik açarsın.
Delik açar.
Konteyneri
Bir şekilde oradan kurtulursun ya.
Ama neyle delik açacaksın? Senden başka bir şey yok.
hiçbir şey yok.
Ne bileyim.
Ben ormanı seçerdim galiba. Bir ağaca falan tırmanırım falan diye düşündüm de.
Vay.
Çünkü karanlıkta hayatta yapamam. Uçurumun kenarı da yok. Bende de yükseklik korkusu var.
Sana kötü bir haberim var. Bazı hayvanlar ağaca tırmanabiliyor.
<laughs> Ama ben seçiyorum hangi vahşi hayvanda bir yerde kalacağım.
Ama en vahşisini seçmiş
En
Şununla bile
evet.
vahşisi.
kalabilirim. <laughs> Yani.
<laughs> O da vahşi bak.
Bu da vahşi bayağı çünkü.
Bir patiliyor.
Konserine gitmeyi hayal ettiğin sanatçı.
Red Hot Chili Peppers, Radiohead ya, Radiohead. Red Hot Chili Peppers biraz daha gençlik zamanı galiba ama Radiohead bir de onlar gelmeyeceğiz dediler Türkiye'ye. İşte insan hakları falan siz düzeltmediğiniz sürece gelmeyeceğiz.
Gelmeyecek o zaman bir de.
Yani gelmeyecek gibi duruyor. O yüzden herhalde ona gitmek isterdim.
Seni de Silivri'ye aldırtmayalım. <laughs>
Son soruma geldim. Pandemi sana bir şey kattı mı? Kattıysa ne?
Pandemi bana bir şey kattı mı? Aslında evet kattı diyebilirim. Aza tamah etme her anlamda. Yani sosyalde de maddi anlamda da aza tamah etme benim için çok öngörebildiğim bir şey değildi kendim için. Hayal ettiğim bir şey de değildi yani. O hep daha fazlası hep hayatımızın ritminde olan bir şey sürekli yani. Daha fazla arkadaş, para, ne bileyim ün, bir şey yani mevzusu bir anda kesiliverdi ve bugün net söyleyebilirim ki azla da yaşayabilirmişim ve bundan mutlu olabilirmişim yani. Mutluluk orada değilmiş en azından. O yönümü değiştirdi. O anlamda evet artısı oldu.
Zaten pandemi dünya için arınma süreci oldu ya sanki.
Evet.
Evet, evet.
Yani %30'u bence buradan aldıklarıyla devam edip çok başka bir hayatta yaşama geçecek ve değişecek, dönüşecek ve herhalde bir sonradan birileri onları takip edecek.
Olay yerinden bahsediyorsun. <laughs> Sanki.
Mesela evet yani size böyle bir şey kazandırmış, ne kadar güzel.
Evet.
Evet. Peki benim aşamam bitti. Şimdi İnan'a geçtik.
O kadar ciddi konuşurken kendi o kadar garip.
İnan gel.
Ben sizden iki tane nesne çizmenizi isteyeceğim. Benden maksimum alabileceğiniz 10 puan. Burası sana ait olan sayfa.
Evet.
Kalemi de vereyim.
Biz de bilmeye çalışacağız.
Ne olduğunu.
Evet.
Evet.
Sen bana göstereceksin. Okey. Bitirip mi göstereceğim?
Evet.
Hı hı.
Evet.
Tamam. Hiçbir şey yazamam değil mi?
Yok.
Adını yazacağım.
Olduğu şeyi yazarım. <laughs> Ya bu aslında o da ama evet.
Ben anladım gibi ya.
Nedir o?
Bal kabağı.
Hayır.
Ne diyeyim?
Ne?
Şanslarını çok hızlı kullanıyorsun. <laughs> Dişleri titriyor
Ha.
Bir devam edebilir miyim?
Berat.
Ek yapabilir miyim?
Yok.
Yap yap.
Yapabilirsin tabii ki.
Tamam.
Şu bir de kameraya da gösterirsen şey yaptıktan sonra.
Görecek mi onu? Kameramız da görürse.
Kamera tahmin edecek. <laughs>
Ek yapsın öyle gösterelim.
Ben hemen hakkıma...
Şimdi abi son şaheserimi şimdi sonlandırırken
İmzasını dağıtıyor.
bir dakika. Evet.
Ya bildim. Ben bilmiştim zaten ya. Hakkımı harcamamak için söylemedim. Bir de yanına rakı çiz.
Çok çok zormuş lan. Ah, ah ya hayır ya.
Diğerini kolay sordum ya. Bunu
Yok ama ben kolay olacağını zannediyordum. Evet.
O mandalina.
Ana baş fena değil.
değil.
Mandalina değil.
Son hakkımız. Onu da beraber düşünüp şey yapalım.
Bir daha.
Soru sorabilir miyim?
Aa,
Yani soralım.
Bunun hani dilimlenmiş hali mi? İkisi ayrı bir şey mi?
başka bir halim.
Yani
Ya,
Söyleyebilirsin o kadar bir soru.
yanındaki...
evet, onun bir parçası yani.
Evet.
Hepsi o.
Ha.
Bunların hepsi o.
Şekli değişik.
Yani evet yani o yani onun bir parçası.
Yani benim düşündüğüm
Ben alayım bunu.
Tabii ki.
bence değil.
Tamam sen söyle. Artık
Son kararımızı veriyoruz. Portakal.
Yes.
Yes!
<laughs> Güzel.
son anda.
Evet vallahi gidiyor da bir tane daha göstereceğim abi şimdi sana. Bu kolay.
Çizer mi olsam yani?
Bu kolay ama ben bunu ya bu onu bildilerse bunu hayli hayli <laughs> bilemese bile.
Bu çok kolay. Zor, daha zor mu? Tamam. <laughs>
Kolay.
Bu çok çok kolay. Yani
İnan bu çok kolay.
Bu çok kolay oldu ya.
meyve olduğu anlaşılıyor da.
<laughs> Bilemeyelim.
Hadi bilemeyin. Bu
Çok, çok güzel bir çizim.
Sinan bu nane.
<laughs> at.
Çam ağacı.
Kameraya da gösterirsen.
Yes, bunu da bildi.
Yes.
Yuhuu.
Bravo.
Bendeki iki soruyu da bildi. Benim bölümü başarıyla geçen Sinan Arslan devam ediyor.
Prensesi kurtarırsan benden 10 puan çalışır.
Ya ne diyorsun?
Değil mi?
Tekerleme.
Tekerlemeyi mi? Tekerlemeyi kurtarırsan benden 10 puan çalışır. Tekerlemeyi niye kurtarsın adam ya?
Kusursuz okursan.
He. Tekerlemeyi kusursuz okursan benden 10 puan çalışır. Hemen o zaman önündeki bardaktan bir tane, evet.
Şimdi
Evet.
<laughs> Bakıcıyız.
<laughs>
bunu zorlaştırın, bunu zorlaştırın abi. O zaman.
3 tane okusun.
Tersten oku.
3 kere falan. Oo fuck.
En zorunu çektin galiba.
Biraz uzun, evet.
Bir kere de hepsini doğru okumak mı?
Hı hı.
Evet.
Tamam. Titiz temiz ten dürüst dadım tadını tattığı teredemedini dide dide dağıttı da hiddetinden hem dut dalında takılı duran dirilti düdüğünü öttürdü hem de didine didine dedim dedi dedim dedi dedi durdu.
Helal.
Bravo.
Bravo.
Ya oyuncuyum ama yani.
<laughs>
O yüzden bir şey daha yapsın. <laughs>
Bir şey daha yapayım, evet.
Diye.
Evet.
Bunu İngilizce söyleyeyim size.
<laughs>
Benden 10 tam puan aldı.
Evet ama ya evet. Teşekkür ederim.
Siz de ikisini de bildikleri için.
Benden de tam 10 puan.
Neler oluyor ya?
Benden de yine çok yüksek bir puan. 9 puan.
Oo!
Oo, bravo.
Ama ben bir isterdim ki cezayı görelim. Ceza içsin ya da şurada bir heyecan yaşayalım.
Evet, çok da güzel ceza hazırlamıştık sana.
Hadi ya verin içeyim ya. Keyfen.
Yok öyle de bir şey yok.
Yok ya.
<laughs>
<laughs> Öyle bir şey değil.
Hadi ya verin için.
Pişman olabilirsin çünkü sonrasında. Yok ya. Direkt ödüle ulaşıyorsun.
Tamam.
Şöyle direkt sana
Ay çok
Teşekkür ederiz. İyi ki geldin.
ödülünü verelim.
teşekkür ederim.
Bizi hatırlarsın.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten iyi ki geldin.
Çok çok gözünüz parıltılı, ışık dolu, çok mutlu gözüküyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Yani ben gerçekten mutlu oldum. Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Ben de çok mutlu oldum.
Ya gerçekten mi? Abi çok iyi. Müslüm Gürses'in değil mi?
Evet, bravo.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Müslüm Gürses'in arkadaşlar şeyini koymuşlar.
İnsanlar imzalı fotoğrafı
İmzalı bir fotoğrafını koymuşlar. 78'deki şey albümü.
kesinlikle.
Unutamadım.
Konserden hemen sonra imzaladı.
Unutamadım albümü. Evet. İlk jiletimi ben bundan sonra yapmıştım. Çok tatlı olmuş.
Küçük bir
Kolye herhalde ama boynum bu.
O da
bileklik olarak da
Aa, çok
ayracımız.
kullanılabilir.
güzel, çok güzel abi.
O ayraç.
Kitap ayracı.
Evet.
Kitap ayracı, evet.
Gerçekten çok iyi. Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Ha evet lan doğru. Ben hep sanki onu uzun ve şey olmak zorundaymış gibi düşündüm ama evet böyle de çekebilirsin.
Biz de biraz kalıpların dışına çıkmak istedik bu
Deneysel, tamamen deneysel.
Çok farklısınız.
konuda.
Gerçekten çok farklı fark yarattınız.
<laughs> Aynen.
Tuana tasarladı ikisini de. Ona da teşekkür ediyoruz buradan.
Çok çok teşekkürler bana ya da.
Evet.
Kendisi burada zannettim.
<laughs> Burada değil.
Burada değil. Burada değil. Bunlar sağ ol abi.
<laughs> Hanımlar beyler, o zaman ben kapatıyorum.
Kapa.
Tamam.
Hanımlar beyler, kapatamıyorum.
Dur.
<laughs>
Dedim size kapanmayacak diye.
Al işte alıştırdınız buna.
Hanımlar beyler, Sinan Arslan bizimleydi. Çok güzel, çok keyifli bir program oldu. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldin.
İyi ki
İyi ki
Ben teşekkür
geldin.
varsın.
ederim. Çok eğlendim. Vallahi you made my day. Günümü yaptınız. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Ya çok güzeldi.
3+1 3+1. Bitti.